Bratu'ya doğru şimdi kaleci vuruşu. Bratu çok hızlı. Bratu ceza alanı içine giriyor. Hakan Şükür de ceza alanı içinde. Bratu sıyrıldı. Açısını daralttı. Yerden vuruyor ve gol! Gol, Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Karşılaşmanın 19. dakikasında. Florin Bratu. Mondragon'dan asist. Fatih Hoca görüntüye geliyor işte.
11 oyuncu, bir 10 oyuncusu da kendi yani orta sahanın 15 metre ilerisinde.
Levent, Ersen Martin vuruyor ve top ağlara gidiyor. Beraberlik geliyor, dakika 23. Ersen Martin gol sayısını 5'e çıkartıyor. Bu da değişik bir açı.
Denizli aynı Gençler Birliği gibi oynuyor. Ya hep ya hiç. Full akın yapıyor. Arkada da çok önemli.
İşaret verildi. Köşe vuruşu kullanılıyor. Kafa ve gol geliyor, gol geliyor. 90 artı 3. dakika. Kratochvil sevgili izleyiciler. Denizlispor 2-1 öne geçiyor.
Melih 2 gol. İkisi de yan toplar.